Askeri Haberler YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. 2022 yılı Jandarma Uzman Erbaş sonuçları açıklandı. Birçok arkadaş merakla bu haberi bekliyordu. Öncelikle asıl ya da yedek olarak kazanan arkadaşlara hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum. Kazanamadıysanız da lütfen üzülmeyin. Bir sonraki alıma daha iyi bir şekilde hazırlanın. Mülakat soruları olan uygulamamız var. O uygulamamızı indirin, onlara çalışın. Ondan sonra spora çalışın. Bir sonraki alımda başarılı olursunuz inşallah. Şimdi sizden özellikle asıl ya da yedek olarak kazanan arkadaşlardan yorum kısmına yaptığı spor değerini lütfen yazmasını rica ediyorum. Bir sonraki nesillere bu değerler en azından bir kılavuz olarak kalmış olur. Şimdi gelelim bu duyurunun detaylarına. Asıl veya yedek yazar eğer sonuçlarda kısmen kazandıysanız. Eğer böyle yazmıyorsa tamamen kaybettiniz arkadaşlar. Yani bu alımla alakalı bütün şansınız bitmiş oluyor. Eğer asıl yazıyorsa zaten kazandınız. Artık eğitime mutlaka tefrik edilirsiniz. Fakat bundan önce yapmanız gereken bir şey var. Yani muayene olacaksınız, sağlık raporu alacaksınız. Bundan bahsedeceğim birazdan. Asılsanız ama kazandınız demektir. Yedek ise eğer asıllardan bazıları eğer rapor alamazsa, yani raporu olumlu alamazsa, sağlık sorunu çıkarsa ya da bir şekilde gitmezse bir rapor almaya, yani devam etmek istemezse, uzman erbaş olmak istemezse onların yerine yedeklerden çağrı yapacaklar arkadaşlar. O yüzden de yedek listesi yayınladılar. Şimdi sizin sonucunuz şöyle bir şey çıkacak. Sıhhiye ön lisans tercihini asıl olarak başarılı oldunuz ya da işte yedek 1 olarak sıralamadasınız gibi bir duyuru olacak. Orada yedek mi asıl mı olduğu zaten belli olmuş olacak arkadaşlar. Şöyle bir duyuru dediğim gibi olacak sonuç ekranınızda. Ona göre zaten belli olmuş oluyor. Asıl ve yedeklerin tamamı, bu çok önemli. Yedekler de dahil olacak şekilde tamamı uzman erbaş olur kararlı sağlık kurulu raporu alacak. Bakın tamamı asıl ya da yedek fark etmez. Eğer yedekseniz de alacaksınız bu raporu. Tamam mı arkadaşlar? Bu çok önemli. 18 Mart 8 Nisan tarihleri arasında ikametgah ettiğiniz ildeki il jandarma komutanlığına giderek sevk alacaksınız. Askerdekiler de aynı şekilde nerede askerlik yapıyorsa oradaki il jandarma komutanlığına sevklerini alacaklar. Yani aslında olay basit. Nerede ikamet ediyorsun? İkametgahın neredeyse oradaki il jandarma komutanlığına gidiyorsun. Tamam mı arkadaşlar? O il jandarma komutanlığında durumunu anladım. Birazdan hangi belgeleri götüreceğinizi de söyleyeceğim. O belgeleri alıp gittiğinizde size orada bir sevk belgesi, hastane sevk belgesi verecek. O hastane sevk belgesiyle de gidip muayene olacaksın. Eğer şu anda askerdeysen askerde olanlar da bu askerliğini nerede yapıyorsa oradaki il jandarma komutanlığına gidecek. Bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi sevk aldıktan sonra en geç 45 gün içerisinde işlemlerinizi tamamlayacaksınız. Bu önemli. Tamam mı arkadaşlar? Bugün aldıysanız üzerine 45 gün sayın. 45 gün sonra rapor işleminizin komple bitmiş olması gerekiyor.
Aldığınız raporu Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Personel Temin Merkezi Komutanlığı Beytepe Ankara adresine posta ile gönderin. Bakın mutlaka gönderin arkadaşlar. Mutlaka bazı mesela Milli Savunma Bakanlığı'nın alımlarında genelde hastane gönderiyor. Yani kişinin göndermesine gerek yok. Ama burada özellikle söylemişler, mutlaka postayla bu adrese gönderin arkadaşlar. İl Jandarma Komutanlığı'na sevk almaya giderken peki yanınıza ne götüreceksiniz? Bu da çok önemli. Sınav sonuç belgesinin çıktısı, yani E-Devlet'te o sonuç ekranınız var ya, onun çıktısını alıyorsunuz. İkametgah belgenizi götürüyorsunuz. Yine bunu da internetten alabilirsiniz E-Devlet üzerinden. 2 adet vesikalık fotoğrafınızı götürüyorsunuz. Eğer şu anda askerdeyseniz arkadaşlar, askerlik hizmetini yaptıklarını gösterir belge. Bunu sadece şu anda askerde olanlar götürecek, tamam mı? Normal herkes 3 tane belge götürecek. Toplamda 3 tane evrak. Eğer askerdeyseniz toplamda 4 tane evrakla İl Jandarma Komutanlığı'na gideceksiniz arkadaşlar. Aynı zamanda güvenlik soruşturmanız da bu esnada devam edecek. Bu yedek ve asılların. Sağlam sağlık raporu alan ve olumlu güvenlik soruşturması geçirenlerin atamaları yapılacak yavaş yavaş. Önümüzdeki günlerde YouTube kanalımıza abone olun arkadaşlar. Şu şekilde duyurular yapmaya başlayacağız YouTube'dan. Diyeceğiz ki işte mesela Kastamonu'na atama gerçekleşti. Sonuçlarınızı kontrol edin diyeceğiz mesela. Tamam, bu şekilde sürekli yeni Foça'ya işte eski Foça'daki bu yere, ondan sonra yeni Foça'daki o jandarma eğitim merkezine, Kastamonu falan eğitim merkezlerine atamalar gerçekleşecek. Biz de bunların duyurusunu yapacağız. Yani sağlık raporu alanla ondan sonra beklemeye geçecek. Asıl adaylardan eksiği olanların yerine yedekler çağrılacak. Bu zaten basit mantık. Eğitim duyurusu hem internet sitesinden hem de mesaj olarak size bildirilecek. Android uygulamamız ile eğitim duyurusu olduğunda size bildirim göndereceğim. Herkes mutlaka bu Android uygulamamızı indirsin arkadaşlar. Android uygulamamız bu. Bunu indirdiğinizde bildirim ayarlarınızı da yaparsanız kayıt olup ondan sonra ben mesela duyuru yayınlandı. Kastamonu'na atama yapıldı. Hemen size bildirim göndereceğim. Telefonunuza gelen bildirimle de olası bir atamayı kaçırmamış olacaksınız arkadaşlar. Şimdi peki bu sonuç ekranını nerede bulacağım? Bunu bazı arkadaşlar sormuş. O yüzden cevap verelim. Sonuç ekranını bazı arkadaşlar Google'da bulmakta zorlanmış. Ben onu şimdi size nasıl bulacağınızı anlatayım. Öncelikle jandarma diye Google'a zaten arattığınızda jandarma.gov.tr, burası jandarmanın zaten kendi resmi web sitesi. Buna tıkladığınızda gördüğünüz gibi şu üstte menüler var. Bu menülerde işlemler kısmının altında bunun üzerine geldiğinizde personel öğrenci alım başvuru ve sonuçları kısmı var. Buraya tıkladığınız vakit arkadaşlar sizi şu şekilde bir sonuç ekranına götürüyor. Burada da zaten yayınlanan duyuruyu burada görebilirsiniz. Şurada sorgula kısmı var arkadaşlar. Bu sorgulaya tıklarsanız sizi E-Devlet sayfasına götürüyor. Orada bilgilerinizi, E-Devlet bilgilerinizi girdiğiniz vakitte sonuçlar kısmına gidip zaten gerisini halledersiniz. Önemli olan bu sayfayı nereden bulacağınızı bilmeniz arkadaşlar. Şimdi bizim askerihaberler.com, askeribilgiler.net, askerihaberler.com 3 tane internet sitemiz var. Bunları takip edebilirsiniz. Telegram'da askeri personel olarak aratırsanız bizim bütün gruplarımızı bulabilirsiniz. Instagram'da da yine uzman çavuş alımları bizim Instagram hesabımız. Takip ederseniz duyuruları kaçırmazsınız arkadaşlar. Bu videoyu da beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.